Evet, bb-8 yapacağım. Onun için görmüş olduğunuz bu içinden hediye çıkan toplar var ya, plastik toplar. Bu gövdesi olacak. Büyük kısmı. Bundan alacağım bir tane. Bunlar da küçükleri. Bunun içerisinden de böyle ufak tefek oyuncaklar falan çıkıyor. Mutlaka görmüşsünüzdür. Bunu da üst kısmının baş kısmını yapacağım. Alalım bakalım. Bu iki şeyi boyadım. Gördüğünüz gibi. Bu pembeydi. Ama şurası bir delik var, ne yapacağız bilmiyorum. Kapatmak lazım. Bunu da yarısını attım. İşime yaramıyordu çünkü küçüğünün. Yarısına da böyle bir şey yaptım. İki tane göz yaptım. Sıcak silikonla yaptım bunları. Alt kısmına şuraya lavaboların altında şeyler vardır. Boruyu duvara soktuğunuz zaman orada bir tıpamsı bir şey. Onu da kestim. Bu içine yerleştirdim. Böyle oldu. Böyle bir fazlalık olunca direkt üstünde durunca çok güzel oluyor mesela. Şöyle koyayım. Gördünüz mü? <laughs> Tabii bunun boyaması var şu anda. Şu anda bildiğiniz bb-8 oldu zaten ama bunun bir de boyanması lazım. Boyayınca daha da bitecek. Evet, boyamaya başladım. Şu aşamadayım şu anda. Kafasını biraz boyamaya başladım. Turuncu renkle. Sonra bir gümüş rengi var. Siyahlar falan var. Bitirince bakalım nasıl çıkacak göreceğiz. Evet. An itibariyle BB-8'imizi bitirmiş durumdayız. Dediğim gibi iki tane hediye, içinde hediye çıkan o yuvarlak toplardan, plastik toplardan bir tane büyük bir tane küçük aldım. Üzerine çizdim, boyadım. Şu antenleri de tahta çubuklardan yaptım, boyadım. Gördüğünüz gibi harika bir BB-8'imiz <laughs> oldu. Durduk yere kendimize bir bb-8 yapmış olduk. Boyutları aşağı yukarı şu kadar işte, elimin yanında gördüğünüz kadar. Diğer R2-D2'nun yanında bayağı güzel olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.